Simülasyonu başlatalım. Evet, bakın gördüğünüz gibi tek seferde ne yaptı? Havuz açma işlemlerini gerçekleştirdi. Yani bu esasında oldukça güzel bir olay arkadaşlar. Yani burada şunu bir kapatalım. Şurayı da kapatalım önce. Solidcam işlerin içinde tanımanın altında çoklu havuz boşaltma komutu işe yarar bir komut oldukça. Bakın geometriler farklı, derinlikler farklı, profiller farklı. Buna rağmen hatta üçü kapalı havuz, şu kenardaki de açık havuz arkadaşlar. Buna rağmen çoklu havuz boşaltma işlemiyle bu işlemi tek seferde yapabiliyoruz. Bir kez daha simülasyonu görelim. 3D katı simülasyon. Hatta simülasyonu yavaşlatıp görelim. Bu aşamada birazcık hızlandırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi 4 tane birbirinden farklı, 3'ü kapalı bir tane açık havuzu tek seferde tek komutta işlemiş olduk.